Gençler selamünaleyküm. Şu an yirmi dokuz Haziran saat altı buçuk civarları. Öyle kalktım. Koşacak bir yer arıyorum, böyle park tarzı bakıyorum. Şu arka tarafta bir yer olduğunu biliyorum ama şöyle bir dik bir bayır çıkmaya üşendiğim için biraz daha yolu uzatarak bu taraflardan gitmek istiyorum. Ee, burada zeytin ağaçları buldum. Yani hoptız. Hadi bakalım meyve halindeyken işlenmeden zeytinin tadı nasıl? İnsanın şu kadarcık aklı varsa, şu kadarcık aklı varsa bunu tatmaması lazım.
Arkadaşlar disiplini kaybetmeyin. Geçen gün sabah kalkacaktım, kalkamadım. Akşamına koştum. Sıkıntısını hissettim. Dün gece bir ton hamlama yaşadım. Yani şunu diyebiliriz.
Azim, çalışma, mutluluk. Bu üçlemeyi tamamlarsanız iş tamamdır abi. Her şeyi yapabilirsiniz. Azminiz olacak, çalışacaksınız. En sonunda mutlu olacaksınız. Öyle kimseye bedavadan altın tepside sunulmuyor istediği şeyler. Kendinize gelin. Hadi görüşürüz. Ben koşuya devam. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Evet, şu an Elif Hanım durmadığı için
Aa, da gelme.
kalktık, yürüyoruz. Güneş tepemizde. Başımıza güneş geçecek. Ama biz çikolata almaya gidiyoruz. Sanki çikolata yemesek öleceğiz, değil mi?
Ay, ay,
Elif, çikolata almasak ne olur?
çikolata severim ben çikolata.
Ne olur? Al. Tamam, ben de severim de yani çok sıcak değil mi? Elif, bazen sana gıcık oluyor.
Aa,
<laughs> Yakaladım ha, vallahi yakaladım hacı.
ben
Vallahi.
Selamlar. Sahile geldik, öyle yürüyoruz, dolanıyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Ama video çekecek bir şey bulamadım. Büyük ihtimalle de yarın tekrardan çarşıya ineceğim. Yani genç, erken saatlerde ineceğim. Böyle bir şurada alışveriş merkezi bulduk. Burayı gezeceğim. Orada video çekerim. Şu an girmek istemiyorum. Çünkü içerisi çok dolu. Görüşmek üzere. Ben ne diyecektim ya? Görüşürüz. Görüşürüz. Agalar selamünaleyküm. Bugün denize geldiğimiz için video çekemedim. Şu an sesim eminim bok gibi geliyordur. Çünkü sesimin değiştiğini değiştiğinin farkındayım. Çok fazla tuz tuz yuttum, tuzlu su yuttum. Yani genzime su kaçtı. Böyle sinüs kanal, sinüzitim, böyle ağzı mı denir, ne denir artık, böyle burnumdan şakır şakır şey boşalıyor, sıvı boşalıyor. Ee, sonrasında da şöyle bir etrafı göstereyim. üç beş tane fotoğraf olursa atarım. Olmazsa da yapacak bir şey yok. SadiKus'tan selamlar. Agalarla kum keyfi. He? Agalarla kum keyfi.
Keyfi.
Salak telefona geldi. Elif. El salla. Merhaba agalar, şimdi dolmuş durağına doğru gidiyoruz. Burası gavur gibi yanıyor. Dur lan, gölge varmış şurada, çok iyi. Burası gavur gibi yanıyor. Sıcaklıkta çok bir şey yok aslında. otuz bir derece çok iyi de. yetmiş yedi ne mi olur lan? yetmiş yedi nedir abi ya? Allah'ın aşkına bak, boncuk boncuk terliyorum oğlum ya. Ben burada neden bu kadar şey olmadığını ee, nasıl diyeyim? Yani Müslümanın neden bu kadar önde, göz önünde olmadığını şu an anlayabiliyorum. Abi adam diyor ki lan ben zaten yanacağım kadar yandım. Daha niye yakayım ki? Allah benim cezamı buraya yollayarak verdi zaten. Ben yetmiş yıl boyunca burada cezamı çektiğimi düşünüyorum diyor. <laughs> Haklı da abi. Çok haklı. Aşırı haklı.
Merhaba arkadaşlar, bugün Kumsman'a geldik.
<laughs> Maskeyi kapat. Merhaba agalar, bugün Primal'a geldik. Primal'da biraz dolanıyoruz. Öyle sağa sola bakıyorum. Ama millet paso burada lan. Dışarı aşırı sıcak ya. Nerede klimalı bir yer var. Adam BİM, A yüz bir, şok, hiç fark etmiyor ya. Kliması çalışan herhangi bir mağazaya cop diye giriyor. Lan şurada loft var, bir girek mi? Loft'a gireyim de sonra videoya devam ederim. Hadi görüşürüz. Bayağıdır A V M'nin içinde dolanıyorum. Böyle istediğim gibi bir şort arıyorum.
Ama şort hariç her şeyi buldum abi, şöyle Onur Giyim gibi düven önündeki şak vuracak ortaya. Adam bedavaya satıyor lan resmen. on liraya aldım lan şunu, on lira. on liraya tişört var Allah'ın aşkına. Neyse azıcık daha yakınayım da ben. Onur Giyim adamdır. Onur Giyim'e gidin arkadaşlar. Düven önünde R C S'ten bir mağaza, iki mağaza sonra. Şey, Onur Giyim adamdır. Evet arkadaşlar, şu an dolanıyoruz böyle. Bakalım hangi hangi mağazalar var, hangilerine girip bir şeylere bakabileceğiz. David Balkan. Paso parfüm kokuyor. Parfüm hiç sevmem, geç. D N R. Okuyan adam işte abi, biz bitirdik, okumuyoruz. Kompedan var. Kom Kardeşim Kompedan demişken buradan İ G Ş'ye selam yolluyorum. Beni zorla soktuğu için Allah bin bir türlü belasını vermesin onun. İzliyorsan selam olsun, izlemiyorsan da izlemen lazım. Kuşluk yapma. English Home. Sonra Ken okuyamadım. Kentone yazıyor. Smoking falan var içeride oğlum. Aşırı pahalıdır lan, şuna baksana. Arkadaşlar paranız varsa böyle yerlere girebilirsiniz. Yoksa önünden geçersiniz. Kapet. Bayağı öyle bir gezdik dolandık. İki günü mü birbirine bağladım, üç günü mü tam emin değilim. Güzel bir vlog çektiğimi düşünüyorum. Ama diğeri kadar güzel miydi derseniz, diğeri yüzde yüz ise bu yüzde seksende kalır büyük ihtimalle. Eksiklikleri neler? Sevmediğiniz noktalar, düzeltmemiz gerek, düzeltmem gereken yerler neler? Yorumlarda beğenmeyi unutmayın. Her izleyen arkadaşımız bir like atsa daha kolay bir büyüme sağlarız. Bir daha hocam izleyenlerin yüzde altmışı abone olmamış. Ha niye olmuyor oğlum? Zaten YouTube'da boş boş takılıyorsun. Sanki çok ciddiye alarak kullanılan bir platformmuş gibi. Bir tane aboneliğinizi esirgemeyin. Abone olmasanız bile yorumlarda dostum şurasını düzelt videonun, bu güzel olmuyor dediğiniz bir nokta varsa onu düzeltin. Ses dediniz. Sesi bu sefer düzelttiğimi düşünüyorum. Editler, edit yaparken bana çok güzel geldi sesi. Ama bakalım göreceğiz. Asıl önemli olan sizin ne dediğiniz, sizin ne hissettiğiniz. Birlikte büyüyeceğiz, gideceğiz, gezeceğiz, dolanacağız, öğreneceğiz. Hayatımızı vlog almaya devam. Bundan sonra da böyle şöyle kapatmayı düşünüyorum. Azim, çalışma, mutluluk. Kapat.